Günaydın. Günaydın Sarp Bey. Yine bir şey var bu çocukta.
Ekin yemeğe gelmiyor mu Sarp?
Sarp, iyi misin sen? Bak annem bir soru sordu.
Duydum. Ekin gitti.
Nereye gitti?
Ha, ben de çıkar biraz alışveriş yaparız diyordum. Ne zaman gelecek?
Dönmeyecek.
Ne demek dönmeyecek?
Temelli gitti. Ayrıldı benden.
Ne oluyor lan? Dalga mı geçiyorsunuz bizimle?
Dalga geçer gibi bir hali mi var baba?
Kıza bir şey mi?
Yeter! Her şey için beni suçlamaktan vazgeç baba. Gitti işte, bırakıp beni gitti. Sormayın artık.
Ücretini göndermeyen var mı? Ücretini göndermeyen var mı?
Ne oldu bu çocuklara böyle?
Niye şaşırıyorsun Orhan? Ben sana bunun olacağını söylemiştim.
Galiba bu sefer iş ciddi Feryal.
İki insan birbirini bu kadar severken nasıl ayrılır ya?
Demek ki senin zannettiğin kadar sevmiyorlarmış. Sizi uyarmıştım.
Feryal, şu ben haklı çıktım laflarından vazgeçer misin? İleri görüşlü bir insan olduğunu hepimiz anladık. Bunun oğluna bir faydası var mı şimdi?
Zamanında sözlerime kulak verilseydi vardı. Ben de en az senin kadar üzgünüm Orhan, merak etme.
Bu işte bir gariplik var. Siz ne düşünürsünüz bilmem ama normal değil bu.